Siz de dolaşan kulaklık kablolarından nefret ediyor musunuz? Ben de diyorum. Selamlar. Tekrardan videomuza devam ediyoruz. Şimdi önceki bölümde biraz kan şekerimiz düşüktü. Artık o kan şekeri düşük değil. Bölümde buraya çiftlik yapmıştık. Çiftliğin devamını getirmeyeceğim bu bölüm. Bu bölüm çünkü ev bölümüydü aslında, önceki bölüm, bu bölüm değil. O biraz çiftlikte yer değişti ama sorun değil. En azından hayvan bulursak buraya getiririz. Sizleri kastetmiyorum. <laughs> Şimdi getiririz bunları. Hemen şuradan sugarcane'lerimizi de alalım. Madem buraya geldik diye düşündüm. Şu karşıya da sugarcane'lerimizi ekelim. Bedava sugarcane çünkü. Gelirken de şu ağacı keselim. Çünkü o ağaçtan bayağı stick kullandık önceki ağaçlarımızdan. Gerçi bu ağaç gayet yeteri kadar yetecektir ama yine dekorasyon amaçlı. Bir de biz andezit falan bulursak çok güzel olur. Dekorasyon önemli çünkü şuralara falan gidelim belki. Şimdi biraz ağaç toplayacağız bu bölüm için. Ağaçlarımızı yavaştan toplayalım. Andezit nerede bulacağız? Onu hala emin değilim. O yüzden şöyle düz gidelim. Yine bir şeyler çıkıyor amına koyayım. Ne o yani? Oğlum önceki videoda çıktı. Ne o amına koyayım? Bilginiz var mı? Ben bilmiyorum çünkü. The fuck? Okay, anyway. Devam edelim. Yukarı, şu ileri doğru gidelim. Biraz item lazım bize. O ne lan bu arada? Şu önceki bölüm bulduğumuz şeyden mi? Gidip ona bakalım neymiş o. Ya da önceki bölüm bulduğumuz şeye tekrar mı gidiyoruz amına koyayım bilmiyorum ki. Şurada diorit falan var da su altında kırılmıyor onlar. Kapımız var mı? Kapımız da yok. Bu belki olur, bir saniye. Hemen bir 200 IQ taktik deneyeceğim şimdi. Hemen şöylece çalışmıyor değil mi? Emine koyayım. Bu da çalışmıyor. Peki. Boşa gitti hepsi. Güzel. <laughs> Kapı çalışıyordu sadece. Quartz mod. Ağzım açık şu an. Şu anda ağzım açık kaldım. Neyse. Ölüyorduk ama. <laughs> Quartz modum yüklü değil. Quartz modu yüklü olsa güzel olabilir. Bu önceki bulduğumuz şey olabilir bu arada. Bu ne? Ha, bu da mezar. Ya, mezar bulduk yine. Cobweb'ler değil de bone meal'ler işime yarar. Bone meal'leri al. Bu mezarları yağmalıyoruz ama lanetlemesinler bizi sonra ama. Aa, tavşan. Tavşan küçük ama işime yaramaz. Orada pumpkin görüyorum. Onun dışında düzgün düzgün bir şey yok. Kömür var. Andezit bulam göremiyorum. Diorit falan. Belki şuraya bir çıkabiliriz. Şuraya bir bakalım. Zaten evin marka var. Evin marka olduğu için o biraz kolay. Sadece ev malzeme. Yine ev malzemesiyle uğraştık ama fark ettiyseniz. Önceki bölüm geldiğimiz yer burası bu arada. Şöyle bir şey yapsam ne kadar kırar? Bu ne?
Aa, ışık şeyi. Prismarin var. Çok önemli mi? Önemli. Al. Prismarin alırım. Hepsinde okey. Bu prizmarinden alalım. Bir yere koyarız bunları. Bunları kırdığında daha az geliyor ama sorun edeceğini düşünmüyorum. Gel kardeşim. 4 prismarin bir tane etti. Hemen şuradan bunu da kıralım. Ver canım. Çok iyi. 7 tane oldu. Şuradan ver bunu da. Hop. Çok güzel. Hepsini almış. Oo, yukarıda da var. 4 tane de burada prizmarin var. Burada bayağı prizmarin kaynağı bulduk amına. 2. Şu tuzak kapılarını istemiyorum. Güzel duruyor ama gerek yok. Orada bir tane prizmarin kaldı, onu da ver. Şu tuzak kapılarını almadık değil mi? Tamamdır. Şu gotten dediğimiz. Buraya geldiğimiz yol. Ben şuraya bir uğrayacağım. Oraya lan? Hobbit evi gibi ama. Şuraya bir gidelim. Bunun altında bir daha kalmayalım. Ayrıca çok da tırmanamayacağız. Leather şey yok çünkü. Leather armor olmadığı için tırmandırmıyor biliyorsunuz. Snow biome'a tırmanamıyorsunuz. Şunu bir... Hangi tuştu? R miydi? Uzun zamandır oynamıyorum. Biliyorum. Nice. Hemen aklımda kalmış. Tertemiz. Güzel. Kolumuzu da aldık gelmişken. Bunlara gerek yok. Bunlardan bir sürü var. Şunları alırım çünkü lazım bunlar. Modsuz olsaydı umurumda olmazdı ama <laughs> modlu olmadığı için lazım oluyor. Elimde çok boş itemler varmış, onu fark ettim. Love falan mı ileride? Aa, bu boss mu? Boss olabilir ama çok da ileri gidemiyorum. Batıyoruz çünkü kara amına. Andezit de yoksa terk edeceğim burayı. Andezit için geldim ben çünkü. Gravel var. Iron var. Ev malzemesi için tam nereye geldik amına. Güzel biyommuş bu arada ama çok da bir şey yok. Çok da bir şey olmadığı için çok da bir şey yapamayacağım. Bunları al abi. Batmayalım şu kara. Sikilmeyelim. Kara derken karakterden bahsediyorum o. O ne? Aa, yok olmuş şey. Ender Portal. Oraya gidelim. Orada güzel bir şeyler vardır. Giderken de şu boş itemlarımızı da atabiliriz aslında, biliyor musun? Mantıklı olabilir. Ya şu ben trapdoor işime yaramayacak. Kimse kime trap kuruyorum sanki multiplayer oynuyoruz, ne saçma iş. Onu at. Ondan sonra garlic at, yenmiyor. Bu tamam, bunları at. Tamam. Böyle iyi, gidelim. Kara batmayız herhalde. Burada kara batmıyor çünkü tepelerde falan oluyor kara batma olayı. Şuradaki itemları alıp biraz eve dönmek istiyorum. Bir evi yapalım artık başlangıç olarak. Yapalım. Aa, en azından andezit de bulduk galiba. Bulamamışız. Hay ananı. Ne andezi sevdasıymış amına koyayım. Tamam kardeşim, bulmuyorum ya. Sikeyim andezi de. Şunları istiyorum ben. Şunlar önemli. Oha, yok oldum.
Şunları ver. Tamam. Kaç tane aldık? Bayağı aldık. Bu biraz cheat gibi gözüküyor ama sikimde değil dedik. <laughs> Düzgün kullandığımız sürece ben hile olduğunu düşünmüyorum. Şuradakileri alalım. Iron Nugget var. Bıçak bulduk bir tane. Bıçağı ne yerine koysak? Bıçağı şöyle yapalım. Flint and Steel var. Obsidian'lar önemli. Obsidian'ları alacağım. Iron Nugget'ları da aldım. 35 tane Iron Nugget'ımız var. Flint and Steel var. Flint and Steel'ini alalım. Tamam. Çok iyi. Şu anda gerisi önemi yok. Bu bir iki. Bunu tamamlayabiliriz aslında bu arada, bekleyin. Buraya ama çok uzakta. Çok uzakta. Eklesem mi? Ekleyeyim. Ekleyeyim. Yok olmuş portal free obsidian. Save'leyelim, close'layalım. Buradan obsidianları free olarak alabiliriz. Az da maceraya gitsek mi beyler? Ne var orada? Bir yaram yok. Tamam, ben eve doğru gideyim. Yavaştan. Yavaştan eve doğru gidelim. Eve doğru gittikten sonra artık şu evi yapalım amına koyayım. Evi de çok da büyük bir şey yapmayacağım bu arada. Çok da büyük bir şey yapacağım söylenemez. Şura neymiş? Ha, küçük bir demir ore. Hemen alalım. Yarı Türkçe yarı İngilizce amına koyayım. Kendi karar ver yarak. Bir tane hemen crafting table lazım. Amına koyayım, çok dolu envanter yine. Tamam, sikerim, hiçbir şey lazım değil, gidiyorum ben. Ver şunu. Ver şunu. Hadi görüşürüz. Sikeyim demir oru. Bir tane demir oru için götüm vermem. Görüşürüz kardeşim. Sikeyim demir oru amına koyayım. Andezit falan bulamadık, yapacak bir şey yok. En azından copper'ımız var. O bir işimize yarayacak. Ne kadar daha copper'ımız var? 25 tane. Şunları da alsak çok iyi olur. Bak demir oruları almıyorum bile, artık gerek yok çünkü. <laughs> Copper'ı her şeyi, her ihtiyacımızı görüyor amına. Baya kırık şu anda. Ver abi. Tamam. Normal oyuna copper ekliyorlar. Dekoratif ama. Yarrak gibi iş. Dekoratif ore ekleyeceksen copper'ı eklemeyeceksin. Random burada bulunan, overworld'da bulunan şeyler ekleyeceksin amına koyayım. Bu ne? Mağara bulduk ama. Let's go. Gidelim. Yalnız burası çöker mi? Umarım çökmez kardeş. Yavaştan şu içeriye uğrayalım. Tam bir mağara yalnız. Direkt çökecek gibi ama. Bu arada modumuz işe yarıyor. Creeper burada. O ne ya? Okey, çok iyi oldu bu iş. Bu iş bayağı iyi oldu. Bayağı keyifli oldu. Dedim aha öldük. Ama sonra dönmedik. Kalkan kullanmayı çok unutuyorum bu arada. Eski Minecraft player olarak. Zamanımızda kalkan vardı amık. Deyip çok unutuyorum onu. Şuradan şunları alalım. Bunlar çok önemli çünkü.
Hemen şunları şöylece bir sürü kömürümüz de olmuş oldu. Bu arkadaş patlattı ama sadece kör ediyor galiba. Aynen, sadece kör ediyormuş. Tamam, çok da önemli değil o zaman. O zaman şöylece eve doğru gidelim. Şuradan da düşmeyelim aşağıya. Saçma sapan. Saçma sapan. Şuraya çıkalım bakalım. Karşıda bir şey var. Maden gibi bir şey var. Madene bakalım. Hemen yukarı doğru. Neyle çıkacağız ama? Çıkacak bir şey yok ama. Şöyle çıkalım. Evi de yaptıktan sonra aklımda güzel planlar var. Ama şu anda şu yere çıkmamız lazım. Hemen şöylece atlayalım. O kadar creeper var sadece. Yine bomboş bir yer. Free kömür or. Kömür or mu? Ben niye böyle konuşuyorum? Kömür or. Kömür or var. Alalım amına koyayım. Kömür or. Kaç tane? Charcoal at. Sikim, ne oluyor? Okey, okey. Neyse gidelim. Şurada Deep Ocean var galiba. Neyse eve doğru gidelim biz. Portal o. Geceye yakın oluyor bak bu şeyler. Yaratıklar falan geceye yakın geliyor. Az öncekinden onu merak ediyorum amına koyayım. Neler yapabilir? The fuck is going on lan? Ne oluyor zamana koyayım? Bu boss. A, boss'muş bu. Asla öldüremeyiz bu arada şeysiz. Hiç denemeye gerek yok yani. Oksuz çok zor. Deneyip ölmek istiyorum falan ama. Neyse. Denemeyelim. Elinde ne var senin? O ne lan elindeki? Ver bakayım sen onu. Veremedi, düşmedi. Neyse. Çok düşük şansla düşüyor zaten o elindeki şey. Ya bugün de bölüm de biraz şey oldu. <laughs> Explore oldu. Neyse bu bölüm de explore olsun. Çok bir şey explorelamadık ama eve dönelim bakalım. Diğer bölüm artık ev yapacağım. Şöyle bir çıkalım. Aynen, bu bölüm de explore olsun. Yapacak bir şey yok. Diğer bölüm ev yapalım. Envanter yine çok doldu amına koyayım. Ama halledeceğiz. Şu an eve gidip ev itemlarını koyup. İşte bunlar ne oğlum? O bu arada siker gibi. Düşürmedi.
O küçük zombiler ilk geldiğinde ne kadar sinir bozucu ama tek atıyorlar. Hiçbiri düşmedi o itemların amına koyayım. Düşseydi güzel olurdu. Güzel fightladık bunlarla bu arada, nice. Bu arkadaşların bir şey yok. Bazen patates falan oluyor. Patates easy farming tool amına koyayım. O örümcek gelmemesi lazım. Şunu öldüreyim. Dur. Bu arada bu çok iyi lan. Örümcek modu gerçekten olması gerektiği gibi amına koyayım. Normal Minecraft'ta da eklenebilirmiş. Ama eklememeyi tercih etmişler, ilginç. Gidelim şunları bir uyuyalım, şunları koyalım chest'e falan, sonra diğerki bölümde ev yapmaya başlayacağız. Ki farmı da kontrol edeyim bir. Biraz modum düşmüş gibi ama öyle yapacak bir şey yok. Şu farm'a gidelim. Şuradaki tomatoları büyütelim. Tomatolar tam büyümüş. Full tomato büyüteceğim. Ne oluyor lan? Bir şey attı. Witch mi var lan? Sikerim witch varsa ha. Yapma. Tamam, tomatoları şuraya koyalım. Geri kalanlar büyür zaten. Weedler olmuş. Hayvanlar için güzel ama bize havuç lazım ki o kaçan pezevengi yakalamak gerek. Bunlar büyümüş, büyüyor. Çok iyi. İki tane pumpkin, bunlardan bal kabağı şey oluyor. Pumpkin pie yapabiliyorsunuz bunlardan. O yüzden bayağı iyi o. Patatesler de olmuş. Nice. Bunları da dikelim. Tertemiz amına. Güzel. Bu da hemen şu an oldu. Nice. Çok dolu envanter. Bize gerçekten backpack lazım. Backpack harbi lazım. Şunu al. Şimdi şuraya itemları koyabiliriz. Şunları biz pişireyim. Bir taneyle pişsin o. Daha pişecek bir şeyim yok. Elmalar tamam. Bunları tamam. Bunlar bir şey yok. Saplingleri dikeriz, sorun değil. Şunları bir gidelim, eve gidelim bir. Eve gittikten sonra şu arkadaşı kevirelim bu arada, mezarımız Steve. Hatta mezara şöyle bir... Öyle değil kardeşim. Bozma mezarı. Amına koyayım. Bozma mezarı şöyle. Ha, aynen. Bunların itemları nasıl düşürüyoruz bilmiyorum. Bunlar çok atar. Çok atar dedim, bayağı vurur. Evet, sıçtı ağzıma. Okey, görüşürüz. Uyumak lazım. Iron Golem yardım edecek ama. Iron Golem'le fightlayalım aslında, dur ya. Item kalmadı. O zaman fightlamıyorum. Görüşürüz. Zaten düşmüyor itemlar. Zaten itemlar da düşmüyor. Ben eve doğru gideyim, yatayım, uyuyayım. Bizim ev nerede? Burası ama. Şöyle siktir git lan yataktan, uyuyacağım. Ben uyuyacağım ama. Yaratık geliyor mu? Uyutur herhalde değil mi ama? Tamam. Eski versiyonlarında çünkü... Niye öyle bir şey yaptın ki?
Herif kapıyı açtı bizi öldürsünler diye. Neyse, şunlar ölsün. Bu salak kendi başına açamıyor kapıyı, o yüzden. Aa, bizim bıçağımız var. Gel lan. Bıçağımız vardı oğlum, niye unutuyoruz bıçağı? Baksana bıçak var mis. İyi, bıçak işimize yarar o zaman. Şu arada bir yemek chest'i var değil mi? Tamam, bu yemek chest'i. Rotten Flesh'leri aslında atmasaydık iyiydi, şuradaki itemciye verirdik, oradan bayağı item alabiliyorduk. Neyse şu an bu bölüm, diğerki bölüm ev yapacağım. Bu bölümden bu kadar. Diğerki bölüm ev yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.